Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda İçişleri Bakanlığı bünyesine bağlı Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi toplamda yedi bin beş yüz uzman erbaş temini yapılmış olacaktır. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle sizlere zaten ben bu linki açıklama kısmına bırakacağım. Oradan rahat bir şekilde sizler tüm detaya ulaşım sağlamış olacaksınız. Şu an için genel hatlarıyla bilgi vermiş olacağım. Yine bugün itibariyle bir video yayınlayarak nasıl başvuru yapılır veya bizlerin başvuru süreci bittikten sonraki süreçte neler yapacağız, sözlü mülakat çalışmamız ne olacaktır, nereye dikkat etmemiz gerekiyor gibi önemli kısımların hepsine adım adım değinmiş olacağız. Lütfen tüm bu emeklere karşılık şu an beni izleyen herkes videoyu beğenerek ve kanala abone olarak diğer tüm yapacağımız çalışmalardan, sözlü mülakat aşamasından, jandarma uzman erbaş temininin en başındaki süreçten en sondaki sürece kadar sizlere tam destek vermeye gayret göstermiş olacağım, merak etmeyiniz. Evet, öncelikle demiş olduğum gibi linki açıklama kısmına bırakacağım zaten. Sizler rahatlıkla bu sayfaya ulaşım sağlamış olacaksınız. Başvuru kılavuzuna ulaşım sağlamış olacaksınız. Ve sizler yine ekstradan bırakacağım başvuru linki üzerinden devam ediyor sekmesine tıklayarak sizler başvuru işleminize başlamış olacaksınız. Bilginiz olsun. Zaten bugün itibariyle başvuru nasıl yapılırla ilgili adım adım bilgiyi de aktarmış olacağım, merak etmeyiniz. Şimdi özel ve genel şartları hakkında şöyle kısaca bilgilendirme yapayım. Daha sonrasında detaya inmiş oluruz. Hatta gerekirse bir canlı yayın yaparak sizlerin de sorularınızı almış olurum. Merak etmeyiniz arkadaşlar. Yani bu süreçte elimden geldiğince sizlere tam destek olmuş olacağım. Şimdi burada yaklaşık zaten seksen doksan sayfa var. Hepsini okumaya kalkışırsak saatlerimizi almış olur. Sizler yine demiş olduğum gibi kılavuzu inceleyebileceksiniz. Önemli şartlarımızda neler varmış? Sizler yedi bin beş yüzlük atamaya başvurabilmeniz için öncelikle bir K P S S puanınızın olması gerekiyor. Lise, ön lisans, lisanslar fark etmiyor, başvurusunu yapabilir. iki bin yirmi veya iki bin yirmi bir K P S S puanın en az elli ve üzeri olması gerektiğini vurgulamak istiyorum bilginize. Bunun haricinde niye elli olarak belirlenmiş durumda? Normalde eskiden altmış olarak belirlenmişti. Bu kez elli olarak belirlenmesinin temel sebebi hem daha önce birçok alım yapılmıştı hem de alım yapıldığı için ve biraz da müracaat sayısının karşılanması amacıyla iki bin yirmi bir puanı da baz almış durumdalar. Hem iki bin yirmi hem iki bin yirmi bir puanla başvurunuzu yapabileceksiniz. Bunun haricinde ilk öğretim düzeyinde işte boyacıdır, işte sıvacıdır, mermer döşemecidir gibi meslek alımlarında K P S S puan şartı istemektedir. Sizler kendi kabiliyetinizi ortaya koyarak atanmış olacaksınız. Bilginiz olsun. Tek tercih yapabileceklerdir. Yani başvuru yapacak adaylar sadece bir tane tercih yapabilecektir. Hem jandarmaya başvurayım, hem mermerliğe, hem işte farklı sıhhiye, farklı yerlere başvurayım gibi bir şey yok. Size sadece tek bir alana başvuruda bulunacaksınız. on katı aday sınava çağrılmış olacaktır. Puanınız ne kadar yüksekse o kadar şanslısınız. Ama yüksek ihtimalle yine oldukça düşük olacaktır. Çünkü yetmiş beş bin kişi çağrılacaktır. Bu yetmiş beş bin kişi içerisinde puanlar bir hayli düşmüş olacaktır. ellilere altmışlara kadar inebilecektir. Bilginiz olsun.
Bunun haricinde sizler giriş koşullarını, başvuru şartlarını, özel şartlarını hepsini tek tek okuyabilirsiniz. Pekala, başvurular hakkında size bilgi vereyim. Başvuruların yapılması vatandaş nokta jandarma nokta gov nokta tr adresi üzerinden online yapacaksınız. on iki Eylül bugün itibariyle başladı. yirmi altı Eylül tarihinde sona ermiş olacaktır. Bilginiz olsun. Pekala, sınav ücreti hakkında şimdi biraz bilgi vereyim sizlere. Sizler sınav ücretini yatırılmasına yönelik duyuru yapılan adaylardan yetmiş beş T L sınav ücreti alınacaktır. Sınav ücretinin nereye, ne şekilde yatırılacağı başvuru sonuçlarıyla birlikte adaylara bildirilmiş olacaktır. Şu an hali hazırda bir ücret yatırmayacaksınız. Online başvurunuzu yapacaksınız. İsminiz çıktıktan sonraki süreçte yetmiş beş T L yatıracaksınız. İsminiz çıkmazsa zaten herhangi bir şekilde para yatırmanıza gerek yoktur. Bu pekala, sınav aşamaları hakkında biraz da konuşalım. Uygulanacak sınavlar öncelikle bir ön sağlık muayenesi, daha sonra fiziki yeterlilik, uygulama sınavı, mülakat sınavı en önemlisi. Arkadaşlar bunların hepsini tek tek adım adım konuşacağız. Bu kanalda hepsini ele almış olacağız. Lütfen demiş olduğum gibi bildirimleri aktif hale getirerek ve kanala abone olarak diğer tüm süreçten yapacağımız çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Elimizden geldiğince binlerce kişiye vesile olduk. İnşallah bu kez de sizlerin hayatlarına dokunur ve en iyi şekilde bu yolda yol izlemenize, yol kat etmenize yardımcı olmuş oluruz diye umut ediyorum sevgili arkadaşlarım. Pekala, şöyle hızlıca hangi dallarda alım olacak onun da bilgisini aktarayım. Tabloyu da aktarayım sizlere. Daha sonrasında sizler detaylı bir şekilde inceleme yapabilirsiniz. Jandarma bünyesinde toplamda altı bin altı yüz alım, en yüksek alım burası olacak zaten. Çoğunluğumuz da buraya başvuracak. Veya bunun dışında at bakıcısı on bir, bot serdümeni on dört, uçak helikopter teknisyeni beş, havacılık itfaiyesi beş, sıhhiyeci iki yüz elli, muhabere iki yüz, e, aşçı, berber, betonarme, boya, çatı ustası, duvarcı gibi birçok dalda meslek alanlarında alımlar mevcut olacaktır. Kendi alanınız varsa eğer muhakkak kendi alanınıza tercih yapmanızı tavsiye ediyorum. Kendi alanınızda yoksa zaten herhangi bir lise, herhangi bir ön lisans veya herhangi bir lisans elli puanla beraber jandarma alımına başvuruda bulunabilecektir. Başvuru nasıl yapılırla ilgili kısmı da adım adım aktarmış olacağım. Merak etmeyiniz. Evet, aktaracağım şu an için bunlar olsun. Diğer kısımları sizler okuyabilirsiniz. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm çalışmadan ve süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuza başvuru nasıl yapılır ve önemli kısımları size aktarmak üzere. Hoşça kalın.